EĞİTİMCİ VELİ AKSU, üniversiteye girişte baraj puanı uygulamasının kaldırılmasının olumsuz bir karar olduğunu belirterek ciddi sorunlara yol açacağını söyledi.
Yükseköğretim Kurulu üniversiteye girişte baraj puanının kaldırıldığını duyurdu. Bu yıldan itibaren ilgili puan türlerinde sınav puanı hesaplanan tüm adaylar için orta öğretim başarı puanı eklenerek yerleştirme puanı hesaplanacak. Kararı değerlendiren eğitimci Veli Aksu, gelişmekte olan ülkeler için eğitimin önemli olduğuna dikkat çekerek kararın olumsuz olduğunu söyledi.
Nitelikli insan yetiştirmek, gelişmekte olan ülkeler için vazgeçilmez bir unsurdur. Nitelikli insan yetiştirmenin yolu ise iyi planlanmış eğitim ve öğretim sisteminden geçer. Nitelikli insan yetiştirme noktasında gerek ortaöğretim gerekse yüksek öğrenimde ciddi problemlerimiz var. Bunun neticesinde de orta öğretimde bakıldığı zaman 2001 yılı içerisinde yapılan istatistiklerde her iki öğrenciden bir öğrencimiz takdir ya da teşekkür almış. Ancak üniversite sınavında ise 2021 yılı üniversite sınavında yaklaşık 1 milyon öğrenci baraj altında kalmış. Matematikten 217 bin, fenden ise 312 bin öğrenci sıfır net yapmış. Yani yaklaşık 530 bin civarında öğrencimiz sıfır net yapmış. Yani yarım tane bile net soru yapamamış.
Orta öğretim kurumlarında nitelikli eğitimin verilmediğini söyleyen Aksu, eğitim krizinin ekonomik krizden daha sonra geldiğini ifade etti.
Ortaöğretim kurumlarında nitelikli bir eğitim verilememektedir. Nitelikli bir eğitim verilememesinin nedenlerini araştırmaksızın bu kadar akademik başarısı düşük olan öğrenciler nasıl mezun edildi? Önce bunların sorgulanması gerekir. Bunlarla da kalınmadı. Bu defa bu barajlar kaldırılmak suretiyle akademik başarısı son derece düşük, yani 530 bin civarında sıfır net yapmış olan bir öğrenci dahi artık üniversiteye yerleşmiş olacak. Peki ülkemizde şu pencereden bakmak lazım. Üniversite mezunlarına gerçekten çok ihtiyaç var mı? Türkiye'de %27 oranında üniversite öğrencilerinin boşta olduğunu görürüz. Yani eğitim düzeylerine göre bir analiz yaptığımızda en çok işsizlik oranı üniversiteyi bitirmiş insanlar arasında. Öğrencilerin akademik başarılarını tamamen yok edip ve bu şekilde yüzlerce, binlerce, yüz binlerce mezun olan üniversiteli toplumu haline gelmekteyiz. Burada aslında temel sorun şu, bizim ülkemizde Ciddi olan kriz eğitim krizidir. Ekonomik kriz eğitim krizinden en az 10 kat daha sonra gelir. O zaman nitelikli insan yetiştirdiğimiz zaman bizim ülkemizde yolunda gitmeyen hiçbir şey olmaz.
Aksu ayrıca bu kararın alınmasında vakıf üniversitelerinin aktif rol aldığını belirtti.
Ben vakıf üniversitelerinin, mütevelli heyetlerinin veya rektörlerinin ciddi müdahil olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu sistem tamamen vakıf üniversitelerinin işine gelmektedir. Yani vakıf üniversitelerinde öğrenci almanın yollarını aranmaktadır. Bu ise Türkiye'de ciddi bir insan ve servet israfıdır. Dolayısıyla da bu barajın kaldırılması ülkemiz için, gençliğimiz için bir felaket olduğunu düşünüyorum. Orta öğretimde kaybedilmiş olan bu çalışma alışkanlıkları, nitelikleri tamamen üniversite hayatında da kaybedilmiş olacak ve sorumsuz, hakikaten mesleğini öğrenememiş, branşında yetişmemiş yüz binlerce mezunumuz ülkemizin önünde bir problem yumağı olarak karşımıza çıkacaktır maalesef.